Ey mikrofon açmamışız Tayfun. Hadi bakayım. Konuş bakayım ses geliyor mu diye bir de. Hemen hemen. Nereye geldik biz böyle? Mikrofonlar kapalıymış ya lan. Tamam al işte. Tamam işte. <laughs> Dur. Çar ölmez zaten orada. Yayın stüdyosuna gireyim. Daha demin bir açılış da yapmıştım. Güzel olmadı ara. Tüh. Arkadaşlar tüm haritaları bitireceğiz. Başladık şimdi. Birinci haritayı bitirdik. Şimdi bu da ikinci bölüm. İkinci haritayı bitireceğiz. Böyle böyle. Tüm haritaları bitireceğiz. Her harita 30 dakika amına. O biraz sıkıntı ama. Olsun. Bugün de bir harita bitirir, başka oyuna geçeriz. Bugün iki harita bitiririm ya. Boss ölmüyor. Öldü. Temiz. Senin bir yayında ses 2,5 saat yoktu, biliyor muydun onu? Vallahi bilmiyordum. Galiba doğru olabilir. İşte çok izleyicimiz bir şeyimiz olmadığı için zaten kimse de abi sesin yok diyemedi diyecek izleyici <laughs> olmadığı için. Çayı güzel demlemiş. Tayfun ne yapalım bugün ya? Ha ne oynayalım? Ben geçmişine bakmıştım, ses kalitesi ses yok abi. <laughs> Bunun şeyi ne ya? Nerede o? Ha, bu tamam. Ha, elektriğinki yok. Tamam. Elektriğinki neymiş? O yüzük. Kuşları alacağım. Kuşlar çok iyi. Bu da lazım oluyor da. Kitabın geliştirmesi de. Yüzük fullensin bari. Yüzüğü fullemişiz. Paso yüzük çıkmış. Belki de buradan yüzük güçlendirmesi çıkacak. Çıkmadı. 12 ay geçti mi sen yayın açalı? Geçti. 12 ay geçti. Ama hiçbir şekilde düzenli yapamadığımız için bir yere varamadık ya. Aslında vardık gene bir sürü. Yani 12 ay için şey değil tabi de. Çok büyük bir rakam olmasa da gene de bir kitlemiz var yani. Küçük de olsa. Baya küçük de olsa var. Ama zaten öyle bir kitle olması lazım ki bu kitlenin 3-4 katı olacak ki her yayın bir 15-20 kişi olsun. Evet tabi bu iş zor. Para olacak, reklam yapacağım. O da yok. Ben desem ki her yayın şunu veriyorum. Deli gibi gelir izlerler.
İzlerken de yanlışlıkla severler. Hoşlarına gider. Ama tabii bu yayıncılıkta gelişmek için chat'in aktif olması lazım. Chat'in akması lazım. Bu yüzden de ilk temel olarak aslında kendi arkadaşlarım bana destek olması lazım. Senin gibi mesela Tayfun. Senin gibi şurada bir 5 ya da 6 kişi olsa, tamam mı? Ben yayın açtığım zaman şöyle ara ara girip böyle chat'e mesaj yazıp ne yapıyorsun nasılsın falan filan diyen böyle bir şeyler olsa. Bu ne lan? Ve diyen olsa mükemmel olur. Ve ben ne aldım amına koyayım? Bu ne ki? Şey aldım ama ben ne olduğunu bilmiyorum. Ne lan o? Yediğim bir şeyler oluyor da ne olduğunu bilmiyorum. Ses bir şeylerin değiştiğini fark etmiyor musun? O önemli senin için. Ünide ark yok mu? Çağır gelsinler. Yok işte onlar öyle değil işte. Oğlum buradaki insanlar herkesin birbirinin menfaatini düşürme açısından. Herkes birbirini düşürmeye çalışıyor. Tam tersine. Yükselsin, mutlu olalım yok. Tam tersine. Lisede biz kimlerle konuşuyorduk la? Bir seni hatırlıyorum, gerisi yok. <laughs> Emirhan'ı hatırlarsın hatırlarsan. Onun haricinde fazla bir şeyimiz yoktu oğlum bizim. Sen lisede son sınıfta kendini şey yapmıştın. Kızlarla falan takılmaya başlamışsın. O yüzden hatırlamıyorsundur. Emirhan, ben, sen vardın işte. Bir üçümüz sohbet ediyorduk. Tayyip vardı. Murat Tayyip. Ondan Sezgin, Emrah onlar vardı. Fazla bir Sercan vardı, sürekli git gel yapıyordu. <laughs> Farklı okuldan çıkıp buraya geri geliyordu. Onun haricinde fazla bir insan yoktu erkeklerde yani bizde. Sen, Emirhan, o kadar. Erkekler arasında sohbet edebileceğimiz. Başka bir erkek yoktu galiba aynen. Ya da çok erkek yoktu bizim sınıfta. Geri kalan full kızdı. Kaç oldu? Bir tane kalmış. Tabii efendim. Senin artıklarınla... Yok canım daha neler. Olur mu hiç öyle şey? Estağfurullah. Lan level atlayamayacağım zannettim amına. Hele şükür atladım. Hadi bu da fullensin. Ha, seri seri level atlamaya başladık. Bak silahlar vermeye başladı, garlic marlik. Mecbur verecek. Ama ben o şeyi alacağım. Kuşları alacağım yine. O kuşlar çok iyi. Kuş da gelmiyor ki amına. Suyun alt gelişimi lazım bize şimdi. Bizde niye babası Rus arkadaş yok ya? <laughs> Niye babası Rus olunca ne oluyor? Hayır ya. Şimdi sıkıntı işte. Mecbur almak zorunda kaldım. Şimdi kuş alsak da bir işe yaramayacak. Ah be. Ey iyice sıçtık. Neyse silah alacağız mecbur, yapacak bir şey yok. Çok saçma bir komp yaptık. Bakalım bu komp bizi kurtaracak mı şaka bir yana. Kurtarmayabilir yani.
Diğer haritayı merak ediyorum ya. Bu haritayı çok oynadık ama şimdi YouTube video atmak için bir kere daha oynamam gerekiyor arkadaşlar. Normalde ben bu haritayı bir kere oynadım. Ama bitirememiştik. Şimdi bitireceğiz işte. Suyu alalım. Suyun gelişimini almam lazım. Ne çıkacak? İyi, bu da gelişti. Oo. Felaket şeyler oluyor. Aa, suyun gelişimi şey de geldi. Yürüdüğüm yerde suç better. Bir yerden sonra zaten bırakacağız. Çar kendi kendine şey yapacak. Vurmaya başlayacak. Uçağın gelişimi neydi? Eldiven. Alamadığımız için bıçağı da geliştiremeyeceğiz. Anca fulleriz yani. Gelişince ne oluyormuş? Soru işareti. Şimdiye kadar da hiç yapmamışız. Zaten yapmadığımız hangi silahlar var? Bu var. Bu var. Bu var. Bunu hala yapamıyoruz. Kalp yok. Bunları yapmışız. Aa bak, bu ikisini yapmamışız. Bir dahakine şu ikisini denk getirmeye çalışacağım. Kuşu yaptık. Üçünün artısı bunu mu yapıyormuş? Bunu yapamıyoruz. Siktir. Yeni bir şey var. Ama bakalım nasıl yapacağız. Knife güçlendirelim. Bunu güçlendirelim. Bizim dükkanın önündeki yönden geçtim, kız vardı. Orada mı çalışıyor yoksa müşteri miydi? Yok, babam yanına asla çalışan birini almaz. Kız da olsa erkek de olsa fark etmez. Oturuyorsa şeydir. Bu Tuborg, Efes bunların şeyleri oluyor. Bir şey satış şeyleri oluyor. Onlardan biridir. Bakın şu aldığımız mavi şey arkadaşlar. Etraftaki XP'leri kendimize çekmemize yardım ediyor. Yani şu. Şu. Knife güçlendirelim ya. Bunun hala ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Ne yazdığını bakacağım şimdi bir daha gelirse. Hadi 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 şimdi hadi. Coins bir şey bir şeymiş. Ne aldığını bilmiyorum. Kılıç sürekli atmaya başladı galiba. Aynen o şekil. Hadi fullen, hadi fullen. Onu da fullledik. Baltayı da bayağı varmış. Kılıcı fullleyeyim bari. Tamam. Weather'ı da hallettik. O kadar uzun süre dondurdum lan ben bunları. Bayağı uzun süre dondurdum ha. Şimdi paso balta gelecek. Yakıyoruz be. Abi bu oyunda da ölümsüzlük kodunu buldum. Oyunun dosyalarından yapıyorsun hem de. Yak. <laughs> Hileyle oynamam. Hileyle hiçbir oyun sarmıyor. Hem hızlı bitiyor. Hem ne bileyim amaç olmuyor ya. Ben hiç sevmiyorum öyle hileyle oynamayı.
Bu ne zaman alacak acaba? Devamlı vuruyorum. Bu neyin achievement'ını verecek? Ben sadece o karakteri almak için kullanıyorum. Hangi karakteri? Azrail'i mi? Ha, ya bu Azrail'i almak gerçekten çok zor. Yani o internette var, birkaç tane video var. Bug'la alıyorlar. Bug yaparak alıyorlar. Biz de öyle yaptık. Yapacak bir şey yok. Şimdi Azrail'i aldık. Bütün haritaları açıyoruz. Abi boss'u kesmen lazım değil mi? Aynen. Azrail'i kesmen lazım. Ama istiyorsan normalde evet boss'u kesmen lazım. Biz de işte o bug'u kullanarak yaptıkları bir oyunun açığı mı bug'u mu? Aslında açık bug değil yani. Bug değil aslında yani ne bileyim. Oyunun sana sunduğu bir şey. İnternette var videoları Azrail nasıl kesildiğine dair. Ona girdiğin zaman Azrail'i kesebiliyorsun yani, yapılıyor. Hiç level atlamayacağım. Bir yeri kendini kapatıyorsun, tamam mı? Hiç level atlamıyorsun. Öyle bir muhabbeti var. İstiyorsan bak bir internetten. Ya seninki ile benimki de aynı sayılır. Nasıl yani? Sen bug'la alıyorsun, ben de hileyle alıyorum. <laughs> Arası öyle. Buku kardeşim hoş geldin. Şimdi işte bu haritayı bitirdim. Lakin YouTube'a da atmak istiyorum ben bunların videolarını. Oo, Buka kardeşim sözünü tuttu ve birinci aboneliğini hediyesini etti. Şanslı kişi Tayfun. Yeni yeni geliyor. <laughs> İkinci kişi Kutlay Keskin. <laughs> Kutlay da amına koyayım sürekli bedavaya geliyor. Arada uğrar mesela buraya. Ne oluyor lan? 3 kere patladı. Aa, Kutlay Keskin hediye için teşekkürler diyor Kutlay Keskin. <laughs> Aha beleş geldi yine. <laughs> Ulan Kutlay kaçıncı abonen oldu lan senin? Dördüncü, beşinci ayın ikisi beleş. Abonelikler yağıyor yağıyor. Neyse kardeşim teşekkürler. <laughs> Tayfun senin de kardeşim zümrüt olmuş ya. İlk şeye kim girecek bakalım? En üst kademeye kim gelecek? Şu anlık en üst kademe şey gold. Yani altın rengi de yaptım bilerek, bizim rengimiz altın diye. Oğlum hala iPad'in lideri benim lan. Ha. Kimse yapmadı. Daha ne istiyorsun lan? Ne güzel işte. Zümrüt'e Anka yoldaşı. Uçaklar tek atmıyor ya. Uçaklar tek atsa güzel olacak. Abi oyunda canımı yaptım bozuk. <laughs> Bilmiyorum, o boss her türlü tek atıyor. İnşallah kesersin. Ya canını değil de hasarını yükseltmelik bir şey yap. Sen de ona tek atacak bir hasar yap. Bilmiyorum Azrail'in canı kaç ama. Ben şimdi burayı bitireyim, yeni şeye geçeceğim. Haritaya geçeceğim. Yeni haritayı merak ediyorum. Ne olacağını. Boss'un hasarını düşürsen. O var mı onu bilmiyorum. Abi 9'da da vuramazlar herhalde. <laughs> Bilmiyorum, vuramaz herhalde. Kaç hasar attığı göstermiyor çünkü. Bir yandan da para kasıyorum ben mecbur. Bu alt şeyleri tamamlamak için para kasmak lazım. Daha 1600 paramız oldu. Her bölümden 3000-4000 geliyor. Yetmiyor. İmkanı yok yani. Boss mu lan bu? Bakayım boss bana yaklaşınca ne olacak? Vuruyor. Öldü. Bakarım bir oyun kodlarında var mı öyle bir şey. Boss her türlü tek atıyorsa hit kill olayı vardır. Aynen. Olabilir. Ben sadece para kasıyorsun. Felaket gelmeye başladılar bu arada. Oh, canımı da arttırdım. Aynen öyle. Ama boss'u neden o kadar zor yapmışlar ki? Hiçbir fikrim yok. Ya oyunu 30. dakikadan sonra oyunda bir şey olmuyor çünkü o yüzden. Adamlar bence sıkmak istememiş. 30 dakikanın üzerinde mesela şu oyunu oynamak aynı haritada sürekli aynı haritalar gelmesi. Bilmiyorum, sıkar gibime geliyor. Çünkü zaten 20. dakika ya 15. dakikada bütün her şeyi tamamlıyorsun level atlayıp. Bütün silahların her şeyini fullüyorsun. Ondan sonra sadece dayanmak kalıyor. Kaçmak kalıyor. Başka bir şey kalmıyor. Bak şu an ben mesela 9 dakika daha 8 dakika daha bekleyeceğim. Sırf yeni boss'u şey yapabilmek için. Boss'u gelip yeni haritaya geçebilmek için. Boss gelecek, teki bir koyacak kafama. Ve yeni silahlar var bak, bunları açmak lazım işte. Sen oyun oynarken onları da aç. Ben şimdi bir dahaki oyun şunu açacağım. Bunu açmıştım. Bunu açacağım. Bunu açacağım. Bunu açacağım. Bir de şunu açacağım. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hatta bir tane daha yanına ekleyebiliyorum. Ekleyeceğim şey ne olur? Ekleyemiyormuşum pardon. Zaten kendi silahı da var bir tane. Açamadığım silahları şeyini açacağım yani bir dahaki oyun. Yeni silahların güçlenmiş şekillerine bakacağız. <laughs> Sıkar mı diyor. Sen LoL girdiğinde bir saat pençe kilit kalıyorsun. Sorma. LoL ayrı ya. O sen neredesin ya? Ne yapayım, bu hesabına da mı modluk vereyim? Çalışıyorum, sen LoL girdiğinde saat pençe atıyor. Hiç tek atmaz, 30 dakika boşa gider. Çalışıyorum, ne yapayım? Adam çalışıyor be. Sen o yüzden abonelik falan hediye ediyorsun. Adam adam. Ara ara vuruyorlar ha. Ama olduğum yerde durunca gelemiyorlar zaten.
Daha ne zamandır bana mod ver diye. Şimdi ne düşün? Nasıl veriyordu lan mod? Bakayım. Oğlum burada nasıl mod verebiliyorum ki? Takip et, fısılda, abone kedi edin. Moderatör ata. Aha. Yaz bakayım. Üf. <laughs> Kesinlikle bu değil. Bir düşünsene en başından beri bu kesinlikle bu değil diyen başka biriymiş. Bu sen değilmişsin. Modluk veriyormuşum. Her şeyi mahvediyormuş falan. Yalnız ben galiba bu sefer 30. dakikaya gelemeyeceğim aman hakkım. Şu an böyle de. Belki gelirim. Yo gelirim ya, yaklaşamıyorlar. Biraz beklerim, en son alacağım bütün XP'leri. Tabii canım, başkası sana 2 sap verecek. <laughs> Gideyim XP toplayayım. Düşmüyor galiba daha fazla amına. Ne oldu lan? Buradan boss geliyor. Öyle mi de boss'a da bıçaklar da boss'a vursun. Ama baksana mini boss kesemiyorum. Tamam. Burada boss mu kesmeyecektim, yokmuş sandım. Oyunu arkadaşın Steam hesabından silah skinleri satarak kendime hediye ettim. <laughs> Mantıklı. 6 lira mı ne ya? Sen benden gördün merak ettin değil mi? O yüzden aldın herhalde. <laughs> Güzel oyun ya. Sen daha boss geldi. Geliyor, yaklaşıyor. Yaklaşamadı. Oyunda kasabildiğin kadar para kas. 3500 oldu benim şu an. Yetmiyor. İyi ki de merak etmişim. <laughs> Güzel oyun ya. Baksana 101 level oldum ama. Ben artırırım o parayı. Onu kendim kasarım ama. Kafana göre takıl. Ben şu hile mile kullansaydım oyun bir günde bitecekti. Sonra ne olacaktı? Olmayacaktı. Boss yaklaşıyor lan. Geldi. Şu an gene hala yerinde durabiliyorum. Hala yaklaşamıyorlar yani kolay kolay. Aynen. Bir tık yaklaşıyorlar gibi ama bir tık yani. Baltalar fena vuruyor ha. Baltalar 120-120 vuruyor. 114 falan vuruyor. Hala dayanıyoruz. İşlerine bile giriyorum yani. Her 5 level atlamaya üst üste seçtiriyor galiba. Benim de 20 dakika oldu. Hadi bakalım. Aa, bayağı yaklaşıyorlar ha. Ne oluyor lan?
Baba muhabbete bak. Oy beşli açıldı. Hepsinden para verecek şimdi. Beşli para verecek amına koyayım. Beşli sandık açtım, hepsinde para verecek şimdi. İki tane daha açılacak. Hepsi para bak. Tak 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 tak. <laughs> Yerde mi? Toplam 350 para verdi. Yok, 350'den daha fazla vermiş. 4000 para oldu. Nice. Rainbow alacağım Alp. Rainbow mu? Sen alırsan ben de alırım. Birader bunlar yaklaşıyor. Çünkü bunların hepsi boss. Şu an full boss geliyor aslında. Aynen full boss geliyor şu an. Bakayım Azrail görebilecek miyiz? Hala olduğum yere duruyorum. Son 30 saniye ve adamlar içime girdi daha. Şuraya bak. Vuruyorlar ha bana. Ara ara gelip vuranlar oluyor bana. Felaket hasar yiyorlar ama vuruyorlar da. Geliyor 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 geliyor. <laughs> Abi direkt tek atıyor ya. Yok böyle bir şey. Ay. Tamam en mantıklısı. Gel direkt teki vurdu kafama. Niye bunu bir şeyler oldu, açmış olduk gibi bir şeyler oldu. Yeni achievement kazandı. Neymiş? Başarım kazanıldı. Şimdi en son bunları mı fulluyordum ben? Şu 5000 istiyordu. Bunlar vardı. Bak, rival. Öldüğün zaman bir kez daha doğabiliyorsun. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama aç gitsin. Hadi az para istiyormuş. Bunu açacağım ya. Bu çok para istiyor. İlk başta bunu aç. Başka verecek param kaldı mı? Kalmadı. Start. Evet. Daha açmam gereken karakterler de var ha. Açmamışım hala. Ama bu devam.